Bir oyuncu e, isim söyleyeyim. Size söylememiştim. Adilson'la ilgili bu bir buçuk ay önce görüşülmüştü. Anlaşılmıştı. O olmadı. Yani o olsaydı zaten orada orası bitecekti. Orada bir boşluk var. Yani boşluk değil. Takımın kadro yapılanmasında bir ihtiyaç doğabilir. Ama şu anda Savic geri döndü. İşte bugün kattık oyuna. İyi durum ama ne kadar iyi olacak zaman içinde gösterecek. Şey iyi gidiyor, Arsen iyi gidiyor. Genç oyuncular oynattık, onların durumlarına bakacağız, değerlendireceğiz. Belki işlerinden bazıları oynasın diye gitmesi gerekebilir. Ona göre de transfer yapacağız. Hücumda da yine aynı zenginliği. Çünkü Edin Visca, Tony iyi de her maç kaldırır mı acaba? Oraya da ne yapmamız lazım? Aynı şekilde Forvet'te Banza, Enis Destan var, Draguş geri dönüyor. Epeyden beri yok. Yani bu sıkıntıları çok çektik daha önce. Onları bilip de bir şey yapmazsak doğru olmaz. Yaparsak da sıkıntı var bazen. Oyuncu iyi oynadığı zaman gelen oyuncular biraz zorluk çekerler. Rekabet iyi olsun. Çaresiz olmaktan iyidir bolluk olmaz.